Ay. Ay. Ay.
Hoş geldin dede.
Hoş bulduk yavrum. Nasılsınız?
Hoş geldin dede.
Yavrularım benim. Özledim sizi ya.
Ben de seni dede.
Özledim be. Hadi bakayım nereye gidiyoruz yavrum?
Gel içeri geç dede.
Gelin bakayım size hediye götürün. Gel bakalım.
Gel. Şöyle.
Hediye götürdüm. Gelsene yavrum.
Yaz.
Bunu annenize vereceksiniz. Alın bunu bakalım. Şöyle koyun size de getirdim.
Allah sağ ol dede.
Al yavrum bak.
Şuraya koyalım.
Oyuncak. Gittim yavrum ben size. Al yavrum sen de bunu al.
Sağ ol dede, ne gerek vardı ya.
Bunu da kardeşinize verirsiniz.
Sağ ol dede. Gel.
Ben nereye oturayım?
Gel dede, şöyle gel.
Şöyle mi? Bunlar nedir burada?
Onlar unuttum adını dede ya.
Bu ne bu?
Onlar süs.
Süs mü?
Evet dede. Gel. Ha kozalak dede şu.
Kozalak mı yavrum?
Şu kozalak dede.
Sen ne yapıyorsun sen?
Dede. Gel dede şöyle otur.
Tamam.
Dede orası dede ne yapıyorsun? Dede oğlum ne yapıyorsun?
Dede koşuyor.
Dede ne yapıyorsun? Dede ne oldu?
Gel eve girince yavrum bir takla atarım.
Dede. Dede sofan.
Buyurun gelin bakayım, hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş bulduk dede. Ne yapıyorsun? Ne diyorsun?
Siz ne yapıyorsunuz bakalım, gel yavrum otur bakalım. Abim.
Nasılsın dede?
İyiyim paşam yavrum. Siz ne yapıyorsunuz? Gününüz nasıl?
Biz de normal bildiğin gibi.
Gününüz nasıl geçti? Bugün geldiniz mi? Okula gittiniz mi?
Evet.
Evet dede.
Nasıl geçiyor okul?
Güzel dede her zaman.
Her zamanki gibi iyi güzel değil mi yavrularım? Ay benim akıllı çocuklarım yani.
Evet.
Bu neydi böyle?
Dede senin bastonun
Al da yavrum.
Yeni sabah,
o.
Bu bostan mıydı?
yeni sabah.
Ay, bostan unuttum yavrum ya. Ver bakın bana, bakın ben bir de oynayayım şöyle.
Al dede.
Kafama vuruyorsun, kafama yavrum. Hii, ah.
Öldü dede.
Ne?
Şaka yaptım dede.
Aa.
Oyuncak.
Yavrum ben bugün otobüste çok yoruldum. Ayakta kaldım. Kimse ayakta yer vermiyor artık. O kadar insanlar yaşlılara hiç yer vermiyor. Artık gençler yaşlanmış. Yaşlılar genç olmuş. Beni gençten genç zannediyorlar böyle. Ben de seviniyorum bana genç dedikleri için.
Dede horon mu yapıyorsun?
Dede ne yapıyorsun?
Horan mı yapayım?
Hayır dede.
Hayır dede, dede ne yapıyorsun? Dede dur düşeceksin dede dur.
Dede yapma.
Ya oynayasım geldi oğlum ya. Oynayasım geldi yavrum ya.
Gece gece dede yapma.
Gece mi ya? Ha. Of of, kapatsak iyi olacak bu işi. Kapatsak iyi olacak bu işi.
Yap dede.
Kapatırım.
Dede ne oldu dede ağlama.
Neyse ben. Neyse dede ben yemekleri.
Dede.
Hadi karnım acıktı, karnım acıktı.
Neyse dede ben yemekleri getireceğim.
Yemekleri götürüyorum.
Gel buraya kız. Bu kız çıkmadı. Aa, alt kattaki de bizim kovarsa bu gece canım. <laughs>
Dede ağlama dede.
Nasıl olmuyor yavrum?
Dede ağlama ya.
Biz alt kata bana kızarsa ben ne yapacağım bu gece? Çabuk ol lan. Yavrum benim yavrum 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 yavrum.
Geldi yemekler dede. Bastonu indir. Dede ne yapıyorsun? Dede ne oldu gene dede?
Bak bana bana.
Dede ne oldu dede gece gece? Al dede.
Ay.
Al bu da suyun dede.
Bu kimin?
Ha dede o termos gibi bir şey dede.
Dede o benim o.
Termos mu yavrum?
Dede al.
Ben böyle gıçırmaya olur mu? Hadi yap sen de ye.
Al bakalım yiyin bakalım.
Oy, oy, oy.
Dede o senin, o senin.
Dede bu o senin.
Doyduk ya Rabbi şükür elhamdülillah.
Allah şükür.